Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İsmet. Ben İsmet. Bu ikinci videom arkadaşlar. Brawl Stars'ın hesabım çalınmış diye hesap açtım, biriktirdim. Bakın çok seviyorum. Nita, Primo, Log, Nani, Ga, Poco, Poco, Bob, Max, Frank, Rico, Darryl, Rosa, Dynamike, Shelly, Sesi. Şöyle bir maç atayım tekrar. Ay ben çift girmeyi seviyordum. Neyse. Çift girecektim de. Dur şunu avlasam mı? Boş ver. Üç mermi de kırılıyor. Alayım. Ultimi doldurmaya çalışayım, ne yapayım? <laughs> Adamları vurayım, sonra da adamları bu Shelly boom yap. Dur dur dur. Ay of, öldüm arkadaşlar. Çift gireceğim ben. Bir gameplay atak. Sonra birazcık da karakter, bir tane karakter çıkarma taktiği varmış. Karakter çıkarma taktiklerini yazabilirsiniz. Çıkarsa karakter çok mutlu edersiniz beni. Arkadaşlar. Dur bir dakika, şu güzel al. Al. Hocam hocam bak oğlum, telefon ben bu. Alma lan. Lan alma, bekle. Ulan alma. Lan ben senin takım arkadaşlığını. Ben size göstereceğim. Hak tüh. Neyse boş ver, bir daha yapmayacağım. Hayır kaç kaç. Kaç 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 kaç. Paçayı zor yırttım. Gidin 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 gidin. Ab. Oğlum bu on yük olmuş. Lan oğlum sakın kendini ateşe vereyim deme. Gaza vereyim deme. Sakın.
Lan oğlum ben ortada bok gibiyim la. Bari şu uzaktan bir mermi atmaya çalışayım. Bir bokum. Yardım edeyim mi? Ulti doldurayım mı? Hi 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 yuni ya ya Şendayu. Şeli yirmi rütbe yapacağım ben. Tekrar oynayayım. O bassın diye bastım. Arkadaşlar çoktan beri video göndermiyordum. Alın size video. Kanal boş boş gidiyordu arkadaşlar. Zaten kanalın yarısı boş. Abone kanal ne olur abone olup like atın. Çok az kişi görüyor zaten. Kanalım muhteşem değil zaten. Bir abonem bile, sadece bir abonem var. O da kuzenim. Çok gıcık oluyorum. Ünlü YouTuber'lara vallahi gıcık oluyorum, bir şey diyemeyeceğim. Abo. Beni avlayacaktı. Ay Tara orada hala. Hayır. Kaçarım ki. Kaçarım ki. Kaçarım ki. Ultim. Yıldız gücüm var. Kaçarım ki. Kaçarım ki. Hadi gel ultini at. At ultini. Ben de kaçayım. Oğlum. Senin ultiyi nasıl da boşa yaptım. Hı? Oğlum ben böyle takım arkadaşlar. Lan sattı. Kupa kasmam lazım. Arkadaşlar birazdan da taktikleri taktik bulup geleceğim.
Bazen de gıcığına aksesuarımı kullanıyorum, hızlı gidiyorum adamdan. Gıcığına yapabiliyorum. Gelin koş koş. Ay. Ay adam zeki. Kupam bol zeki. Herkes zeki oluyor zaten. Yeni çıkartılan karakterler çok güzel oluyor. Hepsi. Bu oraya sataşsaydım neler olacaktı? Burada kimse yok, gelme Shelly. Shelly bumlanmasın. Burada bir bir bok yok. Boom. Shelly boom var sadece. Shelly'nin ultisiyle boom. Dırırı. Dırırı. Hayır istemiyorum. Hayır istemiyorum. Bir gidin lan. Bir git oğlum. Bir git, bir git. Bir git lan. Bir git. Bir git. Bir Bir git. Bir. Buldozer. Hmm. <laughs> Yendik. Arkadaşlar taktike taktiklere bence geçme lazım. Geçme zamanı geldi arkadaşlar. İlk önce kulübümü tanıtayım arkadaşlar. Kulübe gelin. Şu an beş kişiyiz. Gelin arkadaşlar. Sadece dört yüz kupa gerek. Çok kolay. dört yüz kupayı kasıp gelebilirsiniz arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Evet, gelebilirsiniz. Evet işte gelebilirsiniz. Ben taktiklere bakmaya gidiyorum. İyi iyi. Taktik taktikler sizde değil, değil. Arkadaşlar geri geldim. İnşallah taktikte bumlamayız bu taktikte. Bakalım.
Bakalım şu YouTube'dan bir tane taktik buldum, deneyeceğim. Ama ondan, ondan önce maç atmak lazım. Tek de maç atmam lazım. Çünkü kutu kutu olmazsa nasıl çıkacak? Uf, arkadaşlar çaktım. Çak, şey, hile yapacaktık ama pusak mı? Pusma challenge. Arkadaşlar video biraz uzun olacak galiba. Ben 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 bu maçtan sonra keseceğim. Siz benim o bir kutu bir kutu bir için biriktirmeye çalışın. Kısımlarını görmeyeceksiniz. Kontrol etmeden. Hay, hay ben kendi şansımı. Colt sen dibime girebilirsin. Çok iyi yapıyor. Dünyanın en akıllı insanı dibime giriyormuş Colt. En akıllılar dibime giriyor. Hadi dibime gel. Seni keseyim. Lan ben nasıl onu öldürmedim? Görmedim. Çok korkuyorum lan ben senden, git. Colt ulti bana sök. Korkuyorum. Ultilerim bana sökmez. Ultilerim bana sökmez. Abi bir an ekrana dokunamadım.
Hı hı, güzel. Arkadaşlar ben kesiyorum buraları. Ben çok uğraşacağım galiba. Video çok uzayacak, o yüzden kestim. Kesiyorum. Geri geleceğim. Bye. Arkadaşlar geri geldim. Ben kastım arkadaşlar. Bir tane büyük kutu var arkadaşlar. Büyük kutu var arkadaşlar. Oyundan şimdi çıkıp yeniden geliyor. Hile falan yaptım demeyin. Gözünüzün önünde duraklatmayın. Bakın. Bakın. Yalan falan yalan demeyin. Bakın ha. Başka bir şey yaptım. Amber çıkartmasıymış bu. Amber'la küçük robotları öldüreceğim ilk önceymiş. Bakalım. İnşallah çıkacak karakter. Emin değilim. Ama bence hiçbir şey çıkmayacak. Neyse öyle demeyin. Hmm. Amber'ın mermisi çok güçlü. Dur bir de olsun. Hmm. Hmm. Mahvediyor. Oy. Şimdi de Amber'ın ultisini buraya attım. Hmm. Çıkıyordu burada da. Tek hesaplaşmada birinci oluyordu. Maxwell. Ben kim? Üç, üçüncü şeye sıralamaya giriyordu. bir, iki, üçe giriyordu. üç. En fazla üçe giriyordu. İnşallah Max'le gireceğim, yoksa taktiği yeniden yapacağım. Beni öldürmeyin. Taktik yapıyorum. Şurada videodayım zaten. Hep öldürüyorsunuz. Başka zaman öldürün. Birisi beni izliyor la. La la. Yusuf. Arkadaşlar taktik taktik iptal oldu. Ben geliyorum geri. Arkadaşlar ben işlemleri yaptım, geri geldim. Ne yapsam, pussam mı ne? Pusmayı düşünüyorum.
Yoksa katla katla katla. Oğlum bu haritada Max uygun değil. Max bir git. Seni seçmeyeceğim. Arkadaşlar ben birinci oldum. Arkadaşlar geldim maçtayım. İşlemleri yaptım ben arkada. Amber'la ilgili. Ben pusucu olacağım ya da öldürücü olacağım. Pusmak istiyor. Hayalim şurada pusmak. Oyun bitene kadar. İlk üçe girmem lazım ama. Bul al. Bul git. Al. Bul tamam mı? King olak. Arkadaşlar benim çıldırma. Uf bir şey olmaz ya, taktiği yenilelim. Kendim maç atacağım. Yeter ulan yeter, taktik yapacağım. Yeter ulan yeter. Sinirimi bu karakterlerden çıkartacağım hepsinin. Gelin lan gelin. Ama şu kutuyu güçleneyim. Yeter ulan. Yeter ulan yeter. Yeter ulan yeter. Ölmekten kurtuldum az önce. Metaton. Hayır. Yeter ulan yeter. Osmanlı taktiğini uygulayacağım. Altı. Dı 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 dı. Lan taktiğim. Lan taktiğim kötü. Ha, dur.
Ne yapayım, satsam mı ne? Bu beni satacağa benziyor çünkü. Beğenmedim. Hay ben senin... Ben şerefsiz değilim. Şey, arkadaşımı da satmam. Arkadaşlar video çok uzun oldu. Yeter ulan yeter. Yeter ulan yeter. Çıkmayacak biliyorum zaten, çıkmayacak, boş. De, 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 de. Arkadaşlar Osmanlı taktiğini deneyin. Ben bunu çekiyorum. Osmanlı taktiği yüzde yüz işe yarıyor. Bakın. Piper çıktı bana. Bakın. Göz kırptı. Bir maç Piper'la atmaz mıyız? Benim Piper'ım vardı. Ba yan hesap, başka hesabımda getir. Bu ne? Bu ne map'i lan? Oğlum. Dur bir dakika. Oğlum ben hiç bu map'e uygun değilim. Troll map bu. Oğlum troll map. Yeter ulan yeter. Oğlum troll map, troll map. Oğlum. Oğlum bir maç atacaktık. Maçın içine ettiler. Kim osurdu lan? Birisi maçın içine osurdu.
Arkadaşlar sonra İsmet osurdu falan demeyin. O efektle yaptım onu ben. Şimdi bana osurukçu, osurukçu, Discord'da osurukçu rolü verecekler. Anca osur. Osur yat, osur yat rol. Anca osurursun. Bayum. Anca osur, anca osur. Yaşlarım anca. Anca olsun. Arkadaşlar ilk maçımda da eğlenmeyeyim değil mi? Arkadaşlar benim osur o efekti nereden bu çok zor buldum bu efekti yani. Hiç beğenmedik sakın demeyin. Emekler var. Emek var. Na, na, na. Lan efekt koymadım. Boşver, koymayacağım. Montajdan nefret ediyorum. İşte arkadaşlar yeni karakterimiz Piper. Oo, işte Piper. Piper, Piper, Piper diye delirmeyeceğim ya. Ben ben bu ben bu fırs oğlum alsam mı lan? Ben bu paketi alacağım. Alacağım arkadaşlar. Şimdi gidelim. Şuradan. Arkadaşlar taş alamıyorum, şifremi istiyor. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Bugünlük bu kadar yeter. Uzun oldu. Görüşürüz. Bay bay canlarım.